Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bugün civcivlerimiz makineden çıkacak, yerlerini hazırladık. Yemliklerini kattık ama ilk başta yem katmayacağız. İlk çıkımda yem katmıyoruz. Bir beş altı saat sonra yem katıyoruz. Suluklarını ayarladım. Şimdi suluklarını bir yıkayacağım. Temizleyeceğim iyice. Dezenfektalayacağım. İçerideki makinalarımızı hemen çalıştıralım. Şöyle otuz beş dereceye getirdik. İlk yeni çıkımda sürgüsünü kapatalım. Hemen bu tarafa gelelim. Burayı da aynı şekilde otuz beş dereceye alalım. Altlarına gazetelerini serdik. Tertemiz bir şekilde hazırladık gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan makineye gideceğiz. Makineden civcivleri çıkartacağız. Orayı çıkartmadan önce şu bizim fırıldaklara bakalım. Gençler günaydın. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bak. Gel bakalım, gel bakalım. Oo, oy, sen ne tatlı bir şeysin sen. Ha, sen çok güzel bir tavuksun maşallah. Büyüyorlar, büyüyorlar, büyüyorlar. Hemen hızlı bir şekilde şuraya da bir bakalım. Ne haber? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Bir sıkıntı yok inşallah. Şu arkadaki ne yapıyor? Yatıyor mu lan? Bir çık bakayım bir. Şşt, hey. Hey. Ha, tamam, kendine gel. Evet hadi. Hadi be abi. Şu sulukları bir yıkayalım. Ondan sonra makineye gidelim. Evet abi. Ya Allah. Bismillah. Şimdi yukarıda bayondetler vardı. Bakalım burada bayondetler bir aşağıdaydı aynen. Doğru. Şimdi ya Allah bismillah. Anam. Gençler merhaba. Ne çıkmış? Cüce koşinlerimiz çıkmış. Cüce koşinlerimiz çıkmış. Güzel. Hemen yumurtaları şöyle katalım. Çatlamada olan yumurtamız var. Burada da bir tane var. Bunlar da müsait bir vakitte tekrardan çıkarlar. Seni şöyle katalım. Ya Allah. Evet, evet, sıcak sıcak. Sıcak sıcak.
Aha. Evet abi. Çıkanlar vayondetler. Evet abi, vayondetlerimiz çıkmış. Şimdi siz de şöyle alalım. Şöyle kamerayı tam tutalım. Siz de görmüş olursunuz. Çıkanlarımız hep vayondet abi. Burada mavici yoktu. Burası sadece vayondet ve cüce koşin. Hatta bunların ikisini bir şey yapabiliriz. Ya da yapmayalım. Kalsın böyle. Vayondetlerin kutusu ayrı kalsın. Cüce koşinlerinki ayrı kalsın. Şimdi öncelikle biz bu sıpaları bir ana kucağına götürelim. <laughs> Şeyi bahçe sepeti gibi de sepete kattım. <laughs> Götürüyorum.
Orası da battı şimdi.
Fırından, fırından sıcak sıcak çıktı başkan.
Taze.
Taze. <laughs> Evet abi, şimdi ana ocağına götürelim. Bırakalım.
Orayı da
Evet. Kendinize gelin, kendinize gelin. Siz burada durun, hemen diğer kardeşlerinizi de getirelim. Abi. Hemen mavicilerimizin sepetini de alalım. Maviciler. Aba maşallah maşallah maşallah. Evet abi. Lan sen ne tatlısın lan. Yeni mi geldin sen dünyaya? Bismillah. Evet abi, buradaki çıkanlarımızın çoğu mavici. Bu ne? Bunu anlamadım. Bilmiyorum da bir yumurtasının kabuğuna bakarız. Farklı ne var? Bunlar da mavici. Bunlar da mavici. <laughs> Şu neyin yumurtası hiç bilmiyorum. Bir şeyden çıkmış. Genelde burası hep maviciydi. Bir tane mavi yumurtam kalmış. Hepsi maşallah çıkmış. Çıkmayan bir tane yumurtamız var. Oy, iyi iyi maşallah. Bakayım bunda da ses var mı? Ses yok gibi bunda. Gene de katarız bunu. Çıkar çıkar. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Bunu bir kere de şuradaki sepetlerden bir tanesine katalım. Maksat sepetin bir tanesini azaltmış oluruz. En aşağısı kaldı. Cüce koşinler kaldı. Şimdi bu mavicilerimizi götürelim hızlıca. Bunları da ana kucağımıza katalım.
Neyi çıkarayım?
Bakın baba. Oo!
<laughs> Dur dur.
Ben bir tanesini alayım sana.
Ne diyorsun Ebru bana?
Al al hadi.
Ortamı çektim.
Hadi gidelim, beraber gidelim.
Ben senin gibi hortumu niye içine bırakayım?
Gel babacığım. Şimdi mavicileri direkt ayrı bir yere katacağım.
Baba.
Diğer ana kucağına katacağım.
Diğerlerini koy, ben bunu seveyim mi? Baba zaten çok iyi bir gün. Olur.
Babacığım şimdilik sevme bence. Evet. Ana kucağımız ayarlı.
Ne baba?
Evet gençler, günaydın. Hoş geldiniz.
O bir sürü çıkmış sen de bak bir görsen. Artık yeni dedim.
Hadi getir kat Yusuf. O elindekini de bırak babacığım.
Bismillah.
Hah, aferin sana.
Aa bak.
Bravo. Harikasın.
Hepsi çok iyi değil mi baba?
Evet hadi hemen diğer civcivleri alalım. Daha var, daha geliyor.
Aç.
Şimdi burada cüce koşinlerimiz vardı. Onları da alalım. Bir de Hintlerimiz var. Hintler bizim değil, bir arkadaşımızın. Ona söyleyeceğiz. Hintler makinede kalacak. Gelince kendisi alacak Hintlerini. Şimdi buradaki koşinler bizim. Gerisi arkadaşına. Kelimiz de varmış, kelimiz. Bir tane de keltoşumuz varmış. Bu Hint'e benziyor. Sen nesin lan? Mavici misin sen? Evet. Mavici de varmış burada.
Ha, evet doğru. Hemen alalım keltoşlarımızı. Keltoş, keltoş, keltoş. Gel bakalım. Siz de gelin bakalım. Siz de gelin. Heh. Şimdi hemen şu çıkmış yumurtaları temizleyelim. Kaldıralım. Okey. Şu an çıkımda olan devam ediyor. Bak bu fırıldak çıkmış. Heh, hadi. Sen de ben kendi elimle çıkartmış olayım bari. Kendi elimizle çıkarttık abi. <laughs> İyi güzel. Bunları da geri sürelim makineye. İki gün daha bekleyeceğiz. Geç çıkım olabilir. O yüzden bir iki gün daha mecburen bekleyeceğiz arkadaşlar. Hem şu yumurtalarımızı alalım götürelim atalım. Hem de civcivlerimizi alalım gidelim.
Şimdi gideceğim dedim ki iki hafta daha rahat olur. Belki bu eski yerler sonra.
Evet abi.
Döner. Bana döner, annem döner. Ana! Gel!
Şşt, keltoş da var aynen.
Orada da döner olarak aldım.
Aha ne çıkmış lan? Bu ne lan?
Ne oldu?
Sen kimsin? Bu ne? Brahma mı? Biz Brahma yüklemedik ki.
Bu ne olmuş?
Brahma çıkmış.
Ne olmuş baba?
<laughs> Brahma çıkmış babacım.
Ay!
Biz Brahma yüklemedik diye hatırlıyorum ben ama neyse sıkıntı yok. Şimdi burada Hintleri ayıracağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Evet abi. Sona geldik. Şimdi yeni çıkan ilk civcivlerde mutlaka yapmanız gereken şeylerden bir tanesi otuz beş derece sıcaklık gerekiyor. İlk yeni çıkımda sadece su veriyorsunuz. dört beş saat sonra yem veriyorsunuz. Hemen yem vermeyin hayvanlara. Aynı şekilde burada da aynısını yaptık. otuz beş derece sıcaklığa ulaştırdık. Hayvanlarımızın yemini vermedik. Sadece suyunu verdik. Bu yeni çıkım civcivlerde gerçekten çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Uf, sabah şuradan iki tane yumurta aldıydım. Bakalım yumurta var mı? Bu horoz beni dövdü. Bana saldırdı fırıldak. Oğlum seni, seni pis ederim ha. Bir daha bana karışma. Biraz sinirli bir arkadaş belli. Sen ne yapıyorsun orada? Şimdilik yumurta yok gibi. Dün altı tane yumurta aldık maşallah. Pekinlerimiz geçen kılavuz attı bir tanesi. Diğerleri daha atmadı. Pekin dediklerim de şu küçük siyah olanlar arkadaşlar. Şu büyüklerde şu küçük siyah olanlar Pekinler. Pekin koşun. Bakalım. Evet abi, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Civcivlerimizin videosunu paylaşacağız bugün. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Adana Brahma Üretim'den herkese saygılar, sevgilerle.